15 Temmuz gündeme geldiğinde benim aklıma ilk gelen soru ne? Söyleyeyim. Niye 15 Temmuz'la ilgili hazırlanan darbe komisyonu raporu gelip genel kurulda görüşülmedi? O rapor biliyorsunuz buharlaştı, uçtu. İki, bu rapor hazırlanırken bundan en fazla mağdur olduğunu söyleyen ve Türkiye'de rejimi değiştirip tek adam diktatörlüğünü oluşturan Erdoğan niye gelip de millet iradesinin olduğu mecliste, komisyonda bu heyete bilgi vermedi? Niye MİT Müsteşarı Hakan Fidan gelip bilgi vermedi? Niye Genelkurmay Başkanı olan o dönemde Hulusi Akar gelip bizzati bilgi vermedi? Soruları cevaplamadı. Bu genel kurulda niye tartışılmadı? Niye örtüldü? Sonra da kayboldu rapor. Ciddiyetsizlik değil mi bu? Şu anda da benim aklımdaki tek soru şudur. Bu rapor ne zaman genel kurula gelecek? Ne zaman Erdoğan çağrılacak, hesaba çekilecek? Ne zaman MİT Müsteşarı ve Genelkurmay Başkanı hesaba çekilecek? Benim aklımda tek olan bunlar. Eğer bu meclis gerçekten meclis olduğunu söylüyorsa, millet iradesine saygısı varsa, demokrasiyi yok eden bu darbe girişiminin bütün boyutlarını tartışması gerekir. Kaçıyor. AKP kaçıyor. Ama edebiyatını yapıyor. Böyle sahtekarlık olmaz. Bu sahtekarlıktır. Geleceksin Erdoğan, orada oturacaksın, hesap vereceksin. Sen nasıl devlet başkanlığı yaptın ki senin altında o kadar, yanında, etrafında o kadar adam FETÖ'cü çıktı? Sen nasıl bir devlet başkanısın? Sen nasıl bir müsteşarısın ki bu kadar ByLock'la on binlerce insan yazışıyor ve senin haberin olmuyor? Sen nasıl genelkurmay başkanısın ki senin karargahında adamlar fink atıyor ve senin haberin olmuyor? Eğer gerçekten buna insanları inandırmak istiyorsanız o zaman şeffaf bir şekilde gelip bu sorulacak soruların cevabını verin. Sizin sorumluluğunuz neydi? Aslında neydi konu? Aslında ne oldu? Bu bir gerçekten darbe girişimi miydi? Yoksa sizin burada rolünüz neydi? Yoksa sizin tezgahladığınız başka bir şeyler mi vardı? Bilmiyoruz kardeşim. Sen gelip hesap vermiyorsun. Sen konuşmuyorsun. MİT müsteşarın gelip 2 tane soruya muhatap olmuyor. Genelkurmay Başkanı'nın gelip 3 tane soruya muhatap olmuyor. Sen hiçbir şeye muhatap olmuyorsun. Herkes benim dediğimi yapacak diyorsun. Hakimler, savcılar milleti tutukluyor. Ya senin hiç sorumluluğun yok mu? Sayın Erdoğan, senin hiç sorumluluğun yok mu?
Sen idarenin başı değil miydin? Bütün bu olup bitenler, olaylar olunca sen Ugudugu'nun devlet başkanı mıydın yoksa burada mıydın devlet başkanı olarak? Senin hiç sorumluluğun yok mu? Gelip burada hesap vermen gerekirken sen çıkıyorsun orada 15 Temmuz şudur budur diye milleti yaftalıyorsun. Önce senin sanık sandalyesine oturman lazım. MİT Müsteşarı'nın ve Genelkurmay Başkanı'nın oturması lazım. Çıkarıyorsunuz televizyonlara orada insanları. Arkadan mesaj üzerine mesaj attırıyorsunuz. Nereden attırıldığını da biliyorum. Ve bir algı yaratıyorsunuz. Sen idarenin başı değil misin? Niye gelip hesap vermiyorsun? Niye sorulara cevap vermiyorsun? Sana sorularımız olacak. Niye kaçıyorsun? Niye yandan gidiyorsun? Gel otur soralım. Eğer gerçekten sen burada sorumluluğun yoksa o zaman seni alkışlayalım. Ama sorumluluğun varsa ki öyle düşünüyorum. O zaman sen niye böyle kabadayı kabadayı geziyorsun? Sanki hiçbir şey yapılmamış, sanki ak kaşık gibi. Niye ortada dolaşıyorsun? Önce senin bir hesap vermen lazım. İdarenin başı sendin. Senin gelip hesap vermen lazım. Ondan sonra millete hesap sor. Çıkıp özür bile dilemedin ya. Milletin bizi affetsin. Öyle mi özür olur? Demek ki kabahatin var. Neymiş, biz onları aldık. Onlar gitti, şimdi başka tarikat cemaatler geldi. Sen bunlardan akıllanmıyorsun ki. Sonuçta bizim özgürlüğümüz gitti. Biz tedirgin olduk. Bizim alanlarımız daraldı. Biz resmen olağanüstü hale maruz kaldık. Senin yüzünden. Sensin sorumlusu. Senin hesap vermen lazım. O mecliste de bu konunun yeniden açılması lazım. Ben şahsen 15 Temmuz'da bundan sonra hiçbir etkinliğe katılmam. Hiçbirine. Sen gel hesap ver ya. Hiçbir tweet atmayacağım. Sen gel hesap ver. Sen kendini aklamamışsın, milleti karalamaya çalışıyorsun. Gel önce bir kendini akla. Öyle ben idarenin başı oldum da Allah mı oldun sen? Nesin yani? Sonuçta sen de bizim gibi insansın. Hatta normal standartlar olsaydı belki o görevde de olamayacaktı. Bunun için meclisin görevidir. Gelip bu dosyayı açmak. Öyle şu bu değil. Kardeşim, Türkiye'yi karartan konu budur. Bu dosyanın açılması lazım. O raporun getirilmesi lazım. Tartışılması lazım. Ve bütün bu sorumluların çağrılıp, adeta çağrılıp, gerekirse ceple çağrılıp o meclise konuşturulması lazım. Gerçek demokrasi budur. İsrail'de Netanyahu çıkıyor. Amerika'da Trump mahkemeye çıkıyor. Almanya'da başkaları çıkıyor. Sen niye münezzehsin her şeyden? Sen nesin? Allah mısın ki? Sen kul değil misin? İdarenin başında da sen vardın. Bunun hesabını vereceksin kardeşim. Nokta.